Arkadaşlar, bizim buraya artık kış tamamen geldi. Biz kışa teslim olduk. Akşamdan beri yağmur, fırtına, şimşek, hepsi devam. Kapalı bir hava. Bu akşamki videoyu yukarıki odalardaki çiçeklerle balkondan alacağım arkadaşlar. Dışarısının kapalı olduğuna bakmayın, yağmurlu olduğuna bakmayın, soğuk olduğuna bakmayın. Bizim evde bahar bahçe devam ediyor. İnşallah akşama güzel bir videoyla yine birlikte oluruz arkadaşlar. Buz gibi bir havada sıcacık rengarenk çiçeklerle içimiz ısınsın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.